Nasıl birisiydi Ebubekir Sıddık radıyallahu anh? Zayıf, uzun boylu, hani Hazreti Ali Kerremallahu Vecce'yi anlatırken çok güçlü, kuvvetli, yani böyle e, atletik yapılı falan, ama Ebubekir Sıddık radıyallahu anh öyle değil. Uzun boylu, zayıf vücutlu, seyrek sakallı, şöyle başı hafifçe dik, omuzlarının başları kalkık ve e, saçları gür, sakalları seyrek. Daha sonra ihtiyarlığı döneminde, yaşlılığı döneminde sakalları bembeyaz, sakallarını sürekli kına yakarmış. Böyle bir şey var. Hazreti Ayşe annemiz daha fazla annemiz babasının böyle gençlik yıllarını hatırlat, anlatıyor. Yani gençliğindeki o fiziki yapısını, bu tabii ki bir kız evladının bu şekilde veya bir evladının babasını anlatırken böyle en son düşkün halini değil de gençlikteki yıllarını anlatması çok doğal bir şey. Annemiz de böyle anlatıyor. Yani o gençlik yıllarındaki anlatımı seyrek sakallı ama gür saçlı. Hazreti Ayşe annemiz saçları kıvırcıktı diye buyuruyor. Uzun boylu ama e, zayıf vücutlu. Kendisi ticaret ile e, meşguldü. Genelde kumaş ve elbise alıp satardı. Ve bu sayede kendisi çok zengin bir insandı. Yani İslam'a ilk girdiği zaman kırk bin dirhemi vardı arkadaşlar. kırk bin dirhem çok büyük bir para. Yani e, şöyle geçen de bu aynı misali verdim, tekrar söyleyeyim. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ı e, efendisinden satın aldığı zaman çok büyük para verdi ona. Bir e, köle verdi, kölenin hanımını verdi, kızını verdi. iki yüz dirhem de para verdi. O zaman dediler yani çok büyük bir paraydı. Yani kırk bin dirhemle o, e, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a verilen çok büyük parayı bunun servetini kıyaslayınız yani. Ama e, Ebubekir Sıddık radıyallahu anh İslam'a girdikten sonra en son bu paranın hepsini bitirmişti. Şimdi Müslümanlar, kardeşlerim bir cemaate girdiği zaman yani on bin dolarla giriyorsa bunu yüz bin dolar yapıyorlar. Niye? Allah rızası için girmiyorlar ki. Yani ben buradan acaba ticaretten ne kazanırım diyor. Onlar harcadılar. Hazreti Hatice annemiz en sonunda yamalıklı, çok büyük bir tüccardı orada. Çevresinde tanınan bir tüccar, yamalıklı elbise giyerdi. Bütün servetini İslam yolunda harcadı. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh da böyle. Yani giyecek elbisesi kalmayacak hale geldi yani. Böyle bir onların İslam aşkı, böyle bir muhabbetleri vardı. Şimdi